Doğduğun andan bugüne kadar tüm günahlarının silinmesini ister misin? Allah'ın izniyle bu duayı benimle tekrar et. Yalnız kul hakkı hariç tüm günahların silineceği buyurulmuştur. Her kim ömründe bu duayı bir kez dahi okur veya dinlerse kabir azabından kurtulacağı rivayet edilmiştir. Duamıza geçmeden önce sizden ricam videoyu beğenmeniz ve kanalıma abone olmanız. Duamızın okunuşu şu şekildedir. Esselamu ala ehli la ilahe illallah, min ehli la ilahe illallah, ya ehle la ilahe illallah, keyfe veceddüm kavle la ilahe illallah, vahşurna fi zümrati men gale la ilahe illallah. Duanın kabul olması için yorumlara amin yazın ve bu duayı sev. Doğduğun andan bugüne kadar tüm günahlarının silinmesini ister misin? Allah'ın izniyle bu duayı benimle tekrar et. Yalnız kul hakkı hariç tüm günahların silineceği buyurulmuştur. Her kim ömründe bu duayı bir kez dahi okur veya dinlerse kabir azabından kurtulacağı rivayet edilmiştir. Duamıza geçmeden önce sizden ricam